Mahsun Kırmızıgül, 90'lı yıllarda Türk müzik tarihine damgasını vuran Hilmi Topaloğlu'nun kurduğu Prestij Müzik Şirketi'nin filmini çekmeye hazırlanıyor. Prestij Meselesi adlı filmde Mahsun Kırmızıgül, Özcan Deniz ve Haluk Levent'in de gençlik yıllarına yer verilecek. Çekimleri Eylül ayında başlayacak olan filmde Mahsun Kırmızıgül'ün gençliğini ünlü sanatçının Gölgem Satarlı'yla beraberliğinden dünyaya gelen oğlu Mahmut Kırmızıgül canlandıracak. Mahsun Kırmızıgül, oğluna şu günlerde oyunculuk dersi aldırıyor.
Belalı, tek sevdiceğim belalı, ah yaralım.
Geçen aylarda yabancı uyruklu sevgilisiyle Nişantaşı'nda el ele görüntülenen Mahmut Kırmızıgül'ün adı son dönemde önce oyuncu Yağmur Tanrısevsin'le ardından da Özgü Kaya'yla anılmıştı. Mahsun Kırmızıgül'ün filmde oynayacağı için oğlunu özel hayatıyla haberlere konu olmaması için özellikle uyardığı öğrenildi. 28 yaşındaki Mahmut Kırmızıgül geçen cuma iki kız arkadaşıyla Bebek'teki bir mekan çıkışı görüntülendi. Kameramızı gören Kırmızıgül arkadaşlarından ayrılıp önden yürümeye başladı.
Mahmut Bey merhabalar, nasılsınız? Hayırlı akşamlar ama hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Yok yok yok, selamlar, yok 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 abi, aman yok yok, aman aman.
Babanızın gençliğini oynayacaksınız.
Yol boyunca ağzını kapatarak yürüyen Mahmut Kırmızıgül, babasının kendisine koyduğu konuşma yasağı nedeniyle Prestij Meselesi filmiyle ilgili konuşmamaya özen gösterdi.
Babanızın gençliğini oynayacaksınız.
Yok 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 abi, yok yok, oynamayacağım, yok oynamayacağım ya.
Geçtiğimiz filmlerde de oynamayacak mısınız?
Yok yapma, yok yok yok, proje var da çekme beni kanka, iyi değil ya.
Proje iptal mi abi? Ya bir de şöyle bir durum var.
Abi kısa bir konuşsaydık ya.
Yok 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 yok.
Yanınızda iki tane hanımefendi var. Onları da bırakmayan, yanlış anlaşılmalara mal vermemek için söylüyoruz.
Yok sağ ol, çok yakın arkadaşlarım yok. Lütfen lütfen çekme lütfen.
Mahmut Kırmızıgül'e babasının gerekli izinler alınmadığı öne sürülerek ses sisteminin açılmasına izin verilmeyen Bodrum'daki konseri de hatırlatıldı. Mahsun Kırmızıgül gecede çıplak sesle şarkı söylemek zorunda kalmıştı.
Sensiz geçen akşamlarda yine başım belalarda, mutlu musun oralarda belalım?
Bir de babanız sahnede izinlerden dolayı sıkıntı yaşadı.
Lütfen yapma. Yok yapma yapma.
Sahne alamadı Bodrum'da. Neler söyleyeceksiniz konuyla ilgili?
Bodrum'daki olay hakkında neler söylemek istersiniz?
Yok lütfen yapmayın abi ya.
Büyük bir ayıp oldu.
Peki hanımefendiye soralım, arkadaşlarınız mı? İyi akşamlar.
Mahmut Kırmızıgül hızla ilerledi, kız arkadaşları ise görüntülenmemek için ters yöne doğru yürüdü.